Hepinize merhaba arkadaşlar. Altın bugünü de şu anda yükselişe devam ettiriyor. Bunun dışında Borsa İstanbul'da sağlam düşüşler oldu yine. Ve kripto para tarafında elimdeki kripto paraları sattım. Ne zaman tekrar geri alacağım bunlardan bahsedeceğiz. Altın tarafında artık günlük olarak takip etmemiz gerekiyor demiştik. Şöyle günlükte arkadaşlar katıl özel grubumuzda en son iki bin altı yüz dolar seviyelerinde alım yapmıştık ve de üç bin dört yüz dolar seviyelerinde satmıştık. Ardından şu bölgede hem gümüşten hem de mevduat tarafından güzel paralar kazandıktan sonra üç bin dört yüz dolar seviyelerinde tekrar altına giriş yapmıştık. Şu anda da altın yükselişte devam ediyor. Şöyle dört saatlikten daha yakından takip edecek olursak günlükte de sorun yok. Şu anda dört saatlikte de bir problem gözükmüyor. dört bin yirmi altı arkadaşlar şu anda kısa vadeli olarak dikkat edilebilecek, dikkat etmemiz gerekecek seviyeler burası. dört bin yirmi altının altına sarkmadıkça ve de iki gün kapanış yapmadıkça altın tarafında herhangi bir şeye bakmamıza gerek yok. Elimdekileri şu anda tutuyorum. Yeni alım riskli diyebiliriz. Gümüş tarafına baktığımızda kırmızıya dönen zaten hiçbir şey yok. Günlüğe baktığımızda yine aynı şekilde bugün kırmızı kapattık ancak altındaki yorum burası için de geçerli. İki gün kırmızı görmedikçe gümüş tarafında da satış yapmayı düşünmüyorum. Elimdeki gümüşleri de tutuyorum. Burada da elli doların altına sarkmadıkça gümüş tarafında satış yapmayı düşünmüyorum. Altın gümüş paritesine bakacak olursak şöyle haftalığa geçmek istiyorum. Buralarda altından gümüşe geçmiştik. Şu anda ise öyle bir şey söylememiz en azından şimdilik gerekmiyor diyebiliriz. Borsa İstanbul'a gelelim. Oradan önce Amerikan borsasına bir bakalım. Bu arada arkadaşlar bu indikatöre sahip olmak istiyorsanız da katıl özel ileri düzey grubumuza üye olmanız yeterli. Üye olduktan sonra Telegram'dan bana mesaj atabilirsiniz. Size tanımlamış oluruz buradaki gördüğünüz indikatörü de. Burada altı bin beş yüz seksen dört seviyesinin altında kapanışlar görmeye başlarsak Amerikan borsasında da kısa orta vadeli olarak bir düzeltmeye giriyoruz yorumunu yapabiliriz. Ancak şu anda buna gerek olmadığını görüyoruz. Yarın da bakalım yeni alım yapmak için şu bölgelerin üzerine atmasını bekleyeceğiz. altı bin altı yüz seksen bir. Buranın üzerine atmadıkça şu anda alım yapmıyoruz. Buranın altına inmedikçe satış yapmıyoruz. Amerikan borsasında elimizdeki hisseleri tutmaya devam. Borsa İstanbul'da bugün sert satışlar oldu. Dediğim gibi daha öncesinde on bir binler seviyesinde satışlarımızı yapmıştık. Şöyle dört saatlikten bakacak olursak yukarıda buranın üzerine atmadıkça on bin altı yüz altmış sekiz. Buranın üzerine atmadıkça da kısa orta vadeli olarak yukarı dönüş beklenmez. Ancak burada bir destek bölgesine geldiğimizi görüyoruz. Yine uyumsuzluklar tarafına bakacak olursak dört saatlikte bir uyumsuzluk yok. iki saatlikte yine burada belirgin bir uyumsuzluk yok. Yarın da burayı takip edeceğiz. Ancak Borsa İstanbul tarafında bir pozitiflik, bir al konumunda olmadığımızı görüyoruz. Endekslere bakalım hızlıca. Bugün endekslerde arkadaşlar bankacılık ve iletişim tarafında çok sert satışlar oldu. İletişim endeksi şu şekilde. Bugün yüzde altı civarında düştü İletişim hisse senetleri.
Ve de bankacılık tarafında bugün sert satışlar oldu. Banka endeksine bir de şöyle bakalım. Dolara geçtik ve de günlüğe geçtik. Hatta burada haftalığa geçelim. Haftalığa geçtiğimizde şu bölgenin direnç olabileceğini daha önce söylemiştik. Burada da yine önemli destek seviyelerinden üç yüz dolarlara doğru çekildiğimizi görüyoruz bankacılık tarafında. Belki hem banka tarafında hem Borsa İstanbul tarafında bir tepki yükselişi olur. Ancak bu yükseliş üç yüz seksen iki dolar X-Bank için, Borsa İstanbul için de şöyle bakalım. Borsa İstanbul için de şuralara doğru iki yüz altmış altı dolar seviyelerine doğru bir tepki belki gelebilir. Ancak bu tepkinin kalıcı olmayacağını düşünüyorum açıkçası şu an için. Hisselere bakacak olursak bugün Borsa İstanbul'da en çok düşen hisseler burada gördüğünüz şekilde. En çok yükselen hisseler de şu şekilde sıralanmış durumda. Tabii ki de bugün bütün hisseler düşmedi. Kripto paralara bakacak olursak burada yüzde iki düşen bir Bitcoin görüyoruz. Altcoin'lerde ise çok daha yüksek düşüşler görüyoruz. Bunun için de arkadaşlar şöyle CoinMarketCap'te korku ve açgözlülük endeksi ve de altcoin sezon endeksi diye bir şey bulunmakta. Bir de do-, e, Bitcoin dominansı bulunmakta. Bunlara göre şu şekilde yorum yapabiliyoruz. Korku endeksi ortanın altındaysa korku biraz daha hakim, daha alıcı tarafta olabiliriz. Piyasada kötü haberler var olarak yorumlanır. Bunun böyle yeşillere, koyu yeşillere doğru gittiği bölgede de herkes alıyor. Herkes alırken de bizim biraz satış yapmamız, biraz daha temkinli olmamız gerekiyor diye yorumlanır. Şu anda ortanın biraz daha gerisindeyiz. kırk iki seviyelerindeyiz. Yıllığa baktığımızda en fazla on beşe kadar düşmüş, en çok da seksen sekize kadar yükselmiş. Altcoin sezon endeksi var bir de. Bu da altcoin'lere para ne zaman akacak bize bunu gösteriyor. Şu anda otuz yedi seviyelerindeyiz, yani altcoin boğası henüz başlamadı. Hatta altcoin boğasına çok çok uzak bölgedeyiz. Bunun sebebi de Bitcoin dominansı arkadaşlar. Dominans fark ettiğiniz üzere yüzde bir nokta altmış bir yükselmiş durumda bugün. Ethereum dominansı ise gerilemiş ve de others dediğimiz diğer altcoin'ler diyebileceğimiz de sıfır nokta yedi kadar gerilemiş. B T C nokta D yaptığımızda burada şuradaki yükselen trendi kırdık, güzel. Ancak yine de buradan elli yedi otuz iki buranın altlarına doğru, hatta elli dörtlere doğru minimum düşmesi lazım ki altcoin'lerde bir yükselişe sebebiyet verebilsin. Bitcoin tarafında ne durumdayız peki ve ben kriptolarımı niçin sattım? Hemen buna bakalım. dört saatliğe geldim. Burada dört saatlikte alım yapmak için arkadaşlar en azından şunun üzerine tekrar atılması gerektiğini görüyoruz. yüz on altı bin üzerine atmadıkça Bitcoin tarafında alım yapmıyorum. Sabahtan katıl özel grubumuza paylaşım yaptım. Satışlarımı yaptım. Kripto tarafında tüm coinlerde yeni alım için bekliyorum diye. Bu bölge artık önemli bir bölge arkadaşlar. yüz dokuz binin tekrar kırılması ile birlikte o facia yaşadığımız günün fitillerini doldurmaya doğru yola çıkacaktır Bitcoin. Bunun için de temkinli olmakta fayda var. Zaten dediğim gibi buralarda ben alımlarımı yaptım. Bu bölgede de satışlarımı gerçekleştirmiş oldum.
Bunun üzerine attığımızı görürsek, yüz on altı binin üzerine attığımızı görürsek ardından tekrardan yüz yirmi beş bin seviyesi masada olacaktır. yüz yirmi beş binin de üzerine attığımızda şöyle hızlıca bir çalışma yaptığımızda yüz otuz altı binlerin hedef olabileceğini görüyoruz Bitcoin tarafında. Yani burada aslında şuradaki düşüşten kurtulmak için, yüzde yedilik düşüşten kurtulmak için buradan buraya yüzde yirmi kazanç yerine buradan buraya yüzde on altılık kazancı cebimize koymuş olacağız. Alım yaptığımda da yine katıl özel grubumuzdan paylaşıyor olacağım ve de bu şekilde yaptığımız günlük yorumlarla da zaten bunu öğrenmiş oluyorsunuz. Ancak katıl özel grubumuzda bir de sabahları paylaşım yapıyoruz. Piyasaları kaçırmamak için Borsa İstanbul, altın, gümüş, kripto paralar, Amerikan borsası, bunlarla ilgili yorumlarımı sabahları da almak istiyorsanız mutlaka katıl özel grubumuza gelmeniz gerekiyor. Ethereum'a baktığımızda burada da en azından şuradaki şu kırmızı mumların üzerine ya da bir önceki direnç bölgesi olan şu seviyeleri dört bin yüz otuz buranın üzerine attığını en azından görmemiz lazım. Hatta şunun üzerine alalım. dört bin yüz altmış üzerine Ethereum atmadıkça şurada yeşile dönmüş kısmı onayını alamıyoruz. Aşağıda da tekrardan dört bin doların altına doğru sarkan Ethereum'da eğer elimde varsa ben tekrar satışlarımı yaparım. Yine bununla birlikte de altcoin'lerde de satışlarımı gerçekleştirmiş olurum. Bir de X R P'ye bakalım, Ripple'a bakalım. Ripple da tam direnç bölgesinden tekrar geri dönmüş durumda şu anda. Burada da yine şuradaki mumun üzerine atmasını isteriz. iki nokta elli altı üzerine atmadıkça X R P tarafında da alım yapmayı düşünmüyorum. bir nokta on yediye kadar da gerilemiş. Bir de son olarak şurada takip edilecekler kısmından en aşağıda dolar euro kısmı bulunmakta arkadaşlar. Fark etmişsinizdir. Burada bir normal dolar var. sıfır otuz bir yükselmiş. Bir de U S D T dediğimiz Tether, yani dijital dolar dediğimiz dolar var. Bunların arasındaki makas farkına da şu şekilde bakıyoruz. U S D T T R'ye bölü U S D T R'ye. Yani U S D T Tether dolardan ne kadar pahalı? Buna göre de ikisi arasında alım satım arbitraj yapıyoruz. Bunu da arkadaşlar Para Biyolojisi Telegram kanalımda zaten ücretsiz olarak paylaşıyorum. kırk iki seksenden U S D T'leri sattık. Ardından da artık bugün almak isteyenler alabilir dedim. Çünkü U S D T T R'ye şu şekilde kırk bir doksan beşe kadar düştü. kırk iki seksen seviyelerinde de biz satışlarımızı yapmıştık. Şöyle bakalım. yüzde iki kadar sadece dolardan para kazandık arkadaşlar. yüzde iki demek ne demek peki? Çünkü kripto yatırımı yapanlar biraz burayı küçümsüyor. Ancak aylıktan baktığımızda şu şekilde. Burada örneğin bir elli dokuz bir ayda yükselmiş dolar. bir doksan bir, bir kırk iki şuradan bakıyoruz. Şuradaki seviyeden görebilirsiniz. yüzde iki yüzde bir otuz dört, yüzde bir, şu anda sıfır elli sekiz. Daha önce şuralarda yüzde üç var, iki var. Yani hemen hemen kabaca bir, bir buçuk aylık kazancı biz bir gecede, iki gecede kazanmış oluyoruz. Bunu da az önce gösterdiğim U S D T T R Y bölü U S D T R Y. Bu pariteyi takip ederek arkadaşlar kendiniz de bunu yapabilirsiniz ya da Para Biyolojisi Telegram kanalımıza ücretsiz olarak katılabilirsiniz. Şöyle geri gittiğimizde bunun bir nokta sıfır bir ila bir arasında git gel yaptığını görüyoruz. Ancak bazı günler, bazı olağanüstü gecelerde şöyle gördüğünüz şekilde bize farklı farklı alım fırsatları veriyor. yüzde üç kadar ya da buraya gelmiş yine yüzde bir iki kadar. Biz de burada boşta duran dolarlarımızı değerlendirmiş oluyoruz. Bu şekilde günlük yorumlarımız devam edecek arkadaşlar. Katıl özel grubumuza gelmek için burada Para Biyolojisi YouTube kanalıma gelip katıl butonuna tıklamanız yeterli. P B ailesi grubunda Borsa İstanbul, Amerikan Borsası, altın, gümüş yorumlarımdan günlük olarak faydalanmış oluyorsunuz. Buna ek olarak eğer P B Kripto'ya gelirseniz de buradan özel indikatörümüze, az önce analizlerimizde kullandığımız özel indikatörümüze, Bitcoin, Ethereum, X R P yorumlarıma her sabah yaptığımız ve de benim yaptığım alım satımları kopyalayabileceğiniz Copy Trade sistemine katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Buna ek olarak hangi seviyeden üye olduğunuz fark etmeksizin oynatma listeleri kısmında teknik analiz eğitim seti ve sıfırdan borsa eğitim setimize de ücretsiz olarak erişmiş oluyorsunuz. Normalde bin iki yüz T L değerinde bu iki eğitim setinden de üye olduğunuz süre boyunca faydalanmış oluyorsunuz. Eğer videoları faydalı buluyorsanız mutlaka beğeni butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Günlük yorumlarımı kaçırmak istemiyorsanız da buradan kanala abone olup tüm bildirimleri açtığınızdan emin olun. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.